Arkadaşlar kanalıma abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Şule Şule neşeli bir altısında okula başladı. İlk olarak bir sürü arkadaş Şeyma, Şakir, Şermin, Ezgi ile tan onlarla arkadaş oldu. Birlikte neşeli oyunlar oynadılar, şarkı söylediler. Birbirine teşekkür ettiler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Soruları okuyorum şimdi. Neşeli olan kim? Şule, Şule okulda kimlerle tanıştı? Şule kaç yaşında okula başladı? İlk sorunun cevabı Şule. Sonraki Şeyma, Şakir, Şermin, Ezgi ile tanıştı. Diğer sorunun cevabı Şule altı yaşında okula başladı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.